Selamlar herkese. Dop dolu bir haftanın ardından yepyeni bir I G N Türkiye Weekly Fix hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuana Nefov Snorlax Yılmaz. Bu hafta gündemimizde E üç iki bin yirmi bir ve kapsamında düzenlenen I G N Summer of Gaming etkinliği, yüzlerce oyun ve bunlarla alakalı bilgilendirmeler vardı. Bakalım içeriklerimiz nasılmış? Evet, onlarca oyunun tanıtıldığı ve gelişmelerin paylaşıldığı E üç iki bin yirmi bir sona erdi. Elden Ring'den Starfield'a, Halo Infinite'den Forza Horizon beşe kadar birçok oyun hakkında bilgi sahibi olduk. I G N etkinlik sonrası anket yaptı ve E üçteki en başarılı sunumu sordu. Çok teşekkür ederim beni seçtiniz. <laughs> Oyuncuların oylarıyla kazanan Xbox Bethesda etkinliği oldu. Microsoft'un düzenlediği konferans oyların yarısından fazlasını topladı. İkinci ise Nintendo Direct etkinliği oldu. Ubisoft bu iki konferansın da ardından oldukça geride üçüncü sırada kaldı. Bethesda Xbox sunumunda öne çıkarak Starfield hakkında önemli bir bilgi paylaştı. Sadece Xbox'a özel olacak bu oyun on bir Kasım iki bin yirmi ikide bizlerle olacak. Ardından Microsoft, Halo Infinite'in çok oyunculu videosunu gösterdi ve çıkış tarihini Noel dönemi olarak açıkladı. Bunların ötesinde Xbox ve Bethesda Redfall'u, Battlefield iki bin kırk iki ve Far Cry altıdan yeni görüntüleri, Xbox Game Pass'e bu yıl gelecek otuz üç yeni oyunu ve Stalker iki, Psychonauts iki ve Diablo iki Resurrected'ın çıkış tarihini paylaştı. Geri kalan ayrıntılara sitemizden ulaşabilirsiniz. Özellikle Game Pass'e çıkacak oyunlar şimdiden muazzam duruyor. Oyunlar çıktıkları gibi artık Game Pass'te bulunabilecekler. E üç iki bin yirmi bir bu sene ilk defa ödül dağıttı. Şirketler üzerinde hangi oyun en çok bekleniyor seçimleri yapılsa da etkinlik genelinde en çok beklenen oyun Forza Horizon beş seçildi. Böylece oyun Starfield, Far Cry altı, Halo Infinite gibi oyunları geride bıraktı. Ayrıca tekrar hatırlatmakta fayda var, en beğenilen sunum olarak da Xbox Bethesda konferansı ödülün sahibi oldu. Forza Horizon beşten daha da detaylı bahsedecek olursak seri bu oyunla birlikte Meksika'ya taşınacak. dokuz Kasım iki bin yirmi birde çıkması beklenen bu oyunda hali hazırda faaliyette olan ve karlarla kaplı çok yüksek bir zirvesi olan bir yanardağ olacak ve şunu da hatırlatmakta fayda var, gerçek jeolojik etkenleri bu oyunda görebileceksiniz. Gayet keyifli. Bu zorlu zirve serideki açık ara en yüksek nokta olacakmış. Oyunda ayrıca cennetten çıkma sahiller ile zorlu dağlar, platolar, çöller, arkeolojik kalıntıların bulunduğu yağmur ormanları ve renkli Guanajuato şehri de olacakmış. Bu şehir dar ve kıvrılan cadde ve sokaklara, hoş meydanlara ve bol bol tünele sahip olan dolu dolu bir şehirmiş. Göreceğiz bakalım. Forza Horizon beşe yeni bir Expedition yani keşif modu da geliyor. Bu mod keşfi, mini oyunları ve Events Lab adı verilen özelleştirebilir seçenekleri kurcalamanız için sizi teşvik edecek. Events Lab kendi yarışlarınızı, oyun modlarınızı ve oynanış deneyimi yaratmanızı sağlayan harika bir araç olarak tanımlanıyor. Eliminator isimli Battle Royale modu da oyunda yine yerini alacak.
Nintendo'nun E üç iki bin yirmi bir Direct'i de gerçekleşti ve The Legend of Zelda Breath of the Wild iki hakkında da bir sürü bilgi elde ettik. Oyun iki bin yirmi iki tarihinde çıkacak ve aşırı da tatlı, minnoş bir fragman sergilendi. Yeni fragmanda Link, Hyrule'da gökyüzünde. Ayrıca haritada yeni uçan adalar belirmişe benziyor. Fragmanda Link'in yeni silahlarını ve özelliklerini de görüyoruz. Bir alev silahı ve su ile ilişkisi olan garip bir teleport sistemiyle oyuncular katı objelerin içinden yukarıya doğru geçebiliyor. Buna ek olarak on dokuz yıl sonra çıkan ilk iki D Metroid'i Metroid Dread adıyla sekiz Ekim'de göreceğiz. Oyun iki D bakış açısından üç D grafiklerle karşımızda olacak. Daha korku odaklı ve karanlık olacak. Metroid Dread iki bin ikideki Metroid Fusion'ın devam oyunu ve Metroid'in N E S'te başlayan beş bölümlük sagayı tamamlayacak. Bu bölümde de çok fazla duyuru vardı. Eğer sizin de Switch'iniz varsa detaylara aşağıdan ulaşabilirsiniz. Capcom'un E üç sunumunda tıpkı diğerleri gibi merakla beklenen gelişmeleri bizlere aktardı ve Resident Evil Village, Monster Hunter Rise, Monster Hunter Stories iki ve The Great Ace Attorney Chronicles gibi birçok oyunu bizlere tanıttı. Çok fazla detay vermese de Capcom, oyuncuların talebi üzerine Resident Evil D L C'sinin geliştirildiğini doğruladı. Öte yandan Resident Evil çok oyunculu oyunu Re:Verse gelecek ay çıkacak. Monster Hunter Stories iki, Wings of Ruin, Nintendo Switch için dokuz Temmuz'da piyasada olacak. Daha fazlasını merak ediyorsanız yani artık lütfen aşağıda <laughs> Summer Game Fest Kickoff Live etkinliğinde otuzdan fazla oyun tanıtıldı ve bu oyunlar arasında en çok dikkat çeken oyunlar arasında Elden Ring vardı. Elden Ring yirmi bir Ocak iki bin yirmi ikide çıkıyor. Oynanabilir yani yirmi bir Ocak lütfen. Bulabilirsiniz oradan. Duyurunun yanı sıra geliştiriciler bir fragman da yayınladı. Borderlands'ın geliştiricisi Gearbox'ın geliştirdiği Tiny Tina's Wonderlands, Andy Samberg, Wanda Sykes, Ashly Burch, Will Arnett'ın seslendirdiği karakterlerle kaos yaratmaya geliyor. Tiny Tina's Wonderlands bağımsız bir oyun olacak ve bir Borderlands spin-off olarak geçmeyecek. Oyun iki bin yirmi ikinin başında yayınlanacak. Etkinlikte Metal Slug Tactics de duyuruldu. Oyun Run and Gun türünün efsanevi oyununa bir soluk getiriyor. Öte yandan popüler Kore M M O'su Lost Ark, Batı pazarında sonunda bu sonbaharda çıkacakmış. Among Us'a da saklambaç modu geliyor. Tarkov'a yeni harita, Sable'ın çıkış tarihi, Jurassic World Evolution iki etkinlik oldukça doluydu. Biz bir sonraki haberimizde etkinlikte fragmanla karşımıza çıkan Elden Ring'e bir odaklanalım. İki senedir sesi soluğu çıkmayan Elden Ring'in biliyorsunuz sonunda fragmanı yayınlandı ve oyun daha önce de söylediğimiz gibi yirmi bir Ocak iki bin yirmi ikide artık oynanabilir olacak.
Uzun zamandır beklenen oynanış fragmanı Souls serisine aşina hayranlara oldukça tanıdık öğeler barındırıyor. Büyük hatta devasa düşmanlar, karanlık bir fantezi dünyası ve diğer dünyalardan gelen ruhlar oyunlara muhtemelen zarar da verecekler, destek de olacaklar. Elden Ring fragmanı yeni oyunun birçok ilki de barındıracağını ortaya koyuyor. Oyuncunun uçan bir atın sırtında dünyayı dolaşacağı görülüyor. From Software'in bir önceki oyunu Souls'un evreninden çok daha büyük bir evrene sahip olacak kolaylıkla anlaşılan Elden Ring'in gizemi ve evrenin boyutları bizi kolaylıkla büyüleyecek gibi görünüyor. Elden Ring ayrıca doğal hava koşullarına ve gün ilerlemesine sahip olacak. Bloodborne'da ay döngüsü kalıcıydı ancak Elden Ring'de gece ve gündüz zaman döngüsüne göre değişecekmiş. From Soft oyunlarında bulunan N P C'lerin zengin ve derin hikayeleri var. Yönetmen Hidetaka Miyazaki ve George R R Martin tarafından hazırlanmış bu dünya bu geleneği sürdürmeye devam edecek. Elden Ring derin geçmişe sahip düşmanlara sahip olacak ve bu karakterlerin ilerlemenize yardımcı olmak ve onu engellemek için birbirinden farklı motivasyonları olacak. Ve ilginç olarak Elden Ring düşmanlarınızın ruhlarını topladığınız ve ardından onları savaşta sizin tarafınıza dövüşmek adına çağırabildiğiniz bir mekaniğe de sahip olacak. Yani Elden Ring'de düşmanlarınızın ruhunu Pokemon gibi kullanabileceksiniz. Bayağı düz Pokemon. Fragmanda da bunun izi var. Oyun ayrıca co-op seçeneğine de sahip olacakmış. Resident Evil Village, A B D'de Mayıs iki bin yirmi birde çıkmış oyunlar arasındaki en yüksek satışa sahip olmakla kalmadı. Bunun dışında iki bin yirmi birde çıkmış oyunlar arasında da en yüksek oyun lansman satışına sahip oyun oldu. Bravo Resident Evil Village. Bravo. Oyun piyasadaki ilk ayında dünya çapında üç milyondan fazla satmış ve gün itibariyle bu yılın en çok satan ikinci oyunu konumunda. İlk beşte yer alan oyunlar arasında M L B The Show yirmi bir, Call of Duty Black Ops Cold War, New Pokemon Snap ve Mortal Kombat on bir yer alıyor. yirmi oyunluk liste yine bildiğiniz gibi sitemizde. E üçte Starfield'da tanıtıldı. Oyun Bethesda yöneticilerine göre uzayda geçen bir Skyrim gibiymiş. Kabaca Han Solo simülatörü de denilebilirmiş. Ayrıca oyun Xbox Series X S ve P C'ye de on bir Kasım iki bin yirmi ikide geliyor. Bethesda Game Studios yapımcısı Todd Howard, şirketin uzun süredir bir bilim kurgu yapmak istediğini söyledi ve mevcut teknoloji kafalarındaki tasarıma artık izin verdiği için projeye başladıklarını ifade etti. Howard, ekibin kendi evrenini geliştirmek istediğini, bu amaçla da insanlığa üç yüz yıllık kurgusal bir gelecek yazdıklarını, bu sayede de insanlığın Starfield'ın evrene nasıl ulaştığını tasarladıklarını söylüyor. Ayrıca oyun evrenle ilgili büyük soru işaretlerini konu edinecek. Uzay ve zamanın nasıl ortaya çıktığı, insanlığın evrende yalnız olup olmadığı ve bu sorunun doğuşunda Tanrı'nın ne rol oynadığı gibi meseleleri de işleyecekmiş. Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin PlayStation Store'dan kaldırılmasının ardından altı aydan fazla zaman geçti. Ama C D Projekt Red resmi bir duyurusunda bu oyunun yirmi bir Haziran iki bin yirmi birde tekrar PlayStation Store'a döneceğini açıkladı.
Küs, yani bir küsüyorlar bir barışıyorlar gibi düşün. Bir iade ediyorsunuz, bir oradan geri alıyorsunuz. Sony, C D Projekt Red'in açıklamasının ardından Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin dönüşü hakkında bir açıklama yaparak temel PlayStation dörtteki oyuncuları performans sorunları yaşamaya devam edecekleri konusunda uyardı. Sony, Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin ek düzeltmeler yapılana kadar PlayStation beş veya PlayStation dört Pro'da oynanmasını tavsiye ediyor. Ha ben anlamadım niye geri geliyor o zaman. Zaten PlayStation dört sorunluydu. Yanlış mı? Yanlışsam düzeltin. Evet, Cyberpunk haberin ardından veri hırsızların haberine geldik. E A Games yeni veri hırsızlarının odak noktası oldu. FIFA iki bin yirmi bir ve Frostbite Engine'in kaynak kodlarının çalındığı bildirildi. Bilgisayar korsanları E A'den yaklaşık yedi yüz seksen gigabayt büyüklüğünde veri çaldı ve bu verileri satmak için çalışma içindeler. E A konuyla ilgili hiçbir oyuncunun kişisel verisine erişilmedi ve ortada oyuncu gizliliğine yönelik herhangi bir risk bulunmuyor. Olayın ardından ağımızda güvenlik iyileştirmeleri yaptık ve bu olayın oyunlarımız veya işimiz üzerinde bir etkisi olmasını beklemiyoruz açıklamasını da yaptı. Microsoft ve Xbox konsol ihtiyacını tamamen ortadan kaldıracak bir şirket içi stratejide fikir birliğine vardı. Değil mi yani konsollar? Xbox'ın altı yılda bir ortaya çıkan konsol savaşlarının ötesine geçmek için bir şeyler yapacağına dair söylentiler dolaşıyordu. Söylentiler Xbox yöneticisi Phil Spencer'ın Xbox Game Pass'i yalnızca Microsoft yapımı olan değil, piyasada bulunan her cihaza eklemek istediğini açıkça söylemesiyle büyüdü ve geçtiğimiz hafta Microsoft C E O'su Nadella ile yapılan duyuruyla birlikte bütün parçalar yerine oturdu. Xbox sonunda bir devri bitirecek gibi görünüyor. Spencer yaptığı duyuruda Xbox oyunlarının doğrudan internete bağlı T V'lerde oynanabilmesi için küresel T V üreticileriyle birlikte çalıştıklarını açıkladı. Bu oyunları oynayabilmeniz için ihtiyacınız olan tek şey bir kontrol cihazı olacak. Ha, Gamepad varsa okey, sorun yok. İkili Xbox oyun deneyimini daha da yaygınlaştırmaya devam etme sözü verdi ve mümkün olduğu kadar çok engeli aşacaklarının altını çizdi. Bunlar arasında Xbox'ın farklı türde abonelik teklifleri, farklı fiyatlandırma modelleri ve bulut oyun fikirleriyle üstesinden gelmek istediği coğrafi engeller bulunuyor. Bir de bulut oyunlarının kendisinden söz etmekte fayda var. Xbox bulut oyunlarını internet tarayıcılarında ve P C'lerde çalıştırmayı umduğu bir döneme giriş yapıyor. Xbox C E O'su Phil Spencer'ın yorumu şöyle. Bunu dünyada oyun oynayan üç milyar insana ulaştırmak adına yapıyoruz. Mesele şu ki dünyada konsollarla ilgilenen sadece iki yüz milyon, belki iki yüz elli milyon insan var. Her iki durumda da bu sayılar üç milyar oyuncunun yüzde onundan bile az. Bu yüzden mobil cihazlarda oyun oynayan insanlara ulaşabilmek için bunu yapmaya ihtiyacımız var. Evet, bu haftalık Weekly Fix'imizin de sonuna geldik. Tabii ki E üçte olan bütün haberlerden bahsetmemiz mümkün olmadı ama siz de E üç iki bin yirmi bir bölümünden geri kalan detaylara bakabilirsiniz. Ben Tuana Nefov Snorlax Yılmaz. Siz de bize t r nokta i g n nokta com dışında biliyorsunuz Twitter'dan, Instagram'dan, YouTube'dan, Facebook'tan her yerden ulaşabilirsiniz. Beğenin, yorum atın, geri bildirimde bulunmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İyi hafta sonları.